Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni etkinlik gelmişti. <laughs> Tam çözememiştim. Hızlıca çözdüm etkinliği. Sonrasında bu ekstra özelliği çıkardım Penny'e. Bu haritada da çok gidiyordu. Şu göstereyim, şu haritada. Samuray saldırısında. Orada kastık Penny'yi. Yani 2 saatte 338 kupa kastık. Bayağı iyi. Ben fark etmedim. Bu arada Türkiye birincisi olmuşum Penny'de. Onu da göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz üzere. İlk defa bir karakterle <laughs> Türkiye birincisi oldum. Yani bayağı iyi. Şaşırdım şahsen. Devamını getirecektim ama arkadaşların işi vardı, çıktılar. Ben de randomlarla kasmak istemedim. Bakalım belki 1500-1600 deneriz. Eğer denk gelirsem daha sonra arkadaşlarla. Sonra neredeyse 90.000 olduk tekrardan. Bakayım liderlik sıralamasına kasan var mı çok? Abi millet dediği gibi kasıyor ama hala bir şansımız var. Ya seri bir kupa kasarsam eğer bugün içerisinde tekrardan 91.000'e deneyeceğim. 1000 kupa zor ama başaramayız değil, yani başarabiliriz. Onun dışında bir de kostüm alacağız bu videoda. Hızlıca gelelim, hangi kostümdü ya? Gelmesini bekliyordum, hatta geçenlerde göstermiştim. Daha süresi dolmamıştı. Buster sanırım. Buster'da bizim kostümümüz de yok. Buster'ı şöyle bir bakalım. Bence bayağı iyi bir kostüm. Yani Quantum Buster epey havalı duruyor. Bence 5000 mücevhere çok ama çok iyi bir alınabilecek kostüm. Yani alırsanız eğer pişman olmazsınız. Biz hızlıca alalım. Bu arada videoyu başka bir alanda çekiyorum. Evde değilim. Yani sesim yankılanıyor olabilir, kusura bakmayın. Normalde zaten videoyu çekemeyecektim. Evde değildim. Baktım Türkiye birincisiyim. Dedim şimdi Türkiye birinciliği gitmesin. Videoyu çekeyim. Farklı bir konumdayım şu anda. O yüzden sesim biraz yankılanıyor olabilir. Videoyu da çok uzatmayacağım o yüzden. Hemen Buster kostümünü gösterelim size. Ya bence gayet iyi ya. 5 mücevhere çok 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 iyi. Ya ben çok beğendim. Nerede Buster? Bak yine kayboldu ya. Bak gördüğünüz gibi. Baksanıza. Şu mavi olması bir de benim çok yani mest ediyor ya. Mavi şeylere bayılıyorum.
Her neyse, gördüğünüz gibi böyle 200 elmasımız var burada. Son 100 elmas kaldı. 100 elmas sonra bir efsanevi kostüm alacağız. O da güzel olur. Şurada kostümleri de almaya çalışacağız. Kulüp ligi başlasın kulüp savaşı. Hepsini oturtacağız bakalım. Ertesi gün, diğer günler video gelmeye devam edecek. Takipte kalın. İzlenmeler biraz düşmüş. Farkındayım ama benim hatam. Bir hafta boş bıraktım kanalı. Problem yok. İzleyen kitle buradaysa kendi belirsin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.